Ah canım ya, bir de bu ayakla.
Bunları nereye bırakayım?
Ha canım şuraya koyuver. Ha. Seray şunları da alıver elimden. Hı, şöyle.
Ne yapayım şimdi?
Aşağı indir. Hani kime verecekseniz artık peyderpey dağıtırsınız.
Hala ben sandığı açıyorum.
Ha, tamam kızım, tamam. Tamam.
Üf, yine babaannem arıyor ya. Sabahtan beri 10 kere aradı.
Ah, usandı yazık kadına ya. Hadi sen poşetleri aşağı indir ve git.
E temizlik?
Canım sen üstüne düşeni yaptın zaten. Gerisini ben hallederim. Hadi git.
Hala, annem nasıl gelecek?
Hı. Aşk olsun. Turgut enişten ne güne duruyor?
Tamam.
<laughs>
Geldim babaanne, geldim. Tamam.
Bir sen gönderdim Seray'ı.
Niye?
Niye ne oldu yani? Kayınvaliden yazık tek başına kalmış orada. Günahtır. Ne olacak, yapacak bir iş de kalmadı. Bir tek kapılar kaldı ya, onları da ben alıveririm.
Tamam o zaman ben sandığa devam ediyorum.
Tamam kızım.
Tamam.
Hadi.
Ha hala. Şunu orada fişe taksana ya. Buranın bozulmuş.
Bir sen. O annenin değil mi?
Hı. Öyle açık olsun istedim.
Tamam canım. Tamam ben yaparım şimdi. Hadi, hadi bir şey değil. Of. Hadi bakalım. Vallahi kardeşim haklı. Yani evin hanımı gitti mi işte iş bitti. Şuraları da alayım. Bu ne ya? Çıkmıyor bu. Çok kurumuş. Yok bu böyle çıkmayacak.
Ne ki bunlar?
Ah anneciğim. Ah.
Heh. İyi oldu. Haydi bakalım.
Hala bir bakar mısın?
Tamam kızım. Söyle kız. Bir sen niye ağlıyorsun kızım?
Bak annem ne hazırlamış.
Ne hazırlamış? Kime hazırlamış?
Buraya B işlemiş. Bu bana herhalde. Orada Halil'le Feride'ye de var.
Ay. Ne yapalım, açalım mı kızım, bakalım mı?
Yok yok açma açma, çok kötü olurum. Ben bir baktım kenarından. Öyle lif tülbent mülbent öyle bir şeyler koymuş.
Bir sen gelinliğini göremem diye Seraya bir şeyler hazırlamış herhalde.
Niye böyle bir şey yaptık ya? Mahvetti beni bak şimdi içimin ağlaması olmuyor. Ah anneciğim.
Ha ne diyeyim? Anladı herhalde. Ay nasıl söylenir bilmiyorum ki yani. Baktı adım adım ölüme gidiyor. Hepinize bir şeyler hazırlamış herhalde böyle. Anısı olsun diye.
Herhalde.
Feride'ye ne bırakmış acaba?
Ay Allah açma açma. Onun sağ solu belli olmaz. Bağırır çağırır şimdi boş ver.
Aa, patik var üstünde. Feride giymez ki bunu.
O koydurmamıştı çeyizine. Annem çok istemişti de. Ondan koydu herhalde. Utanmıştı, eve götüremem ben bunu demişti.
Ana gitti mi kıymetli olur. Neyse. Halil'e ne bırakmış acaba? Hop.
Aa, bir sürü kumaş var burada. Ay bir sen yapma kızım. Bak beni de ağlatacaksın şimdi. Yapma kızım yapma.
Bundan alalım bundan. Bu daha güzel. Bu daha güzel.
Feride kız bir dur. Kız yavaş. Bir sen bakıver şuna. Halil gel bakayım oğlum sen. Gel gel gel. Dur şöyle. Heh. Kadar yakıştı oğluma. Değil mi abisi?
Delikanlının kendisi de yakışıklı zaten.
Kaç metre gider çocuğa?
Vallahi pijama takımına bile 3 metre gidiyor, hesap et.
Ne kadar metresi?
Abla yanlış anlama ama bütçesi seni aşar.
Yapamaz mısın bir şey? Bayramda sevinsin çocuk.
Bunda olmaz abla. Takımlı kumaş bu. Başka gösterebilirim ama eğer isterseniz.
Ben istemiyorum zaten. Takım giymem ben.
Aa, niye ki? Damat olunca ne giyeceksin? Çocuk işte. İyi madem bu kalsın. Siz kızlarınkini koyuverin olur mu?
Tamam ablacığım.
Büyüyünce damat olacak benim oğlum. Ben ona gideceğim böyle lacivert bir takım alacağım. Kendi ellerimle diktireceğim.
O zaman parası yetmemişti. İçinde kaldı herhalde, ondan koydu. Canım benim.
Yapma kızım. Yapma bak beni de ağlatıyorsun işte.